Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese merhabalar.
Herkese selam dostlar. Hoş geldiniz diyelim.
Evet, Sezo ve Hüso'nun mutfağına hoş geldiniz diyoruz.
Biz yani çok da büyük değil ama yine mutfağımız var yani sonuçta.
Bu aralar kış gününde bol bol evde yemek yapıp videolar çekiyoruz. Çekmeye çalışıyoruz diyelim. Şimdi Hüso sizlere zeytinyağlı yer elması yapacak.
Evet dostlar, biz yer elmasını aslında daha önceleri bulamıyorduk. Ben çocukluğumda çok yerdik köyümüzde ama bazen e, bu Lidl'a geliyordu. Sezonla beraber gördük hemen alıyorduk ama küçük oluyordu tabii.
Uzun süredir görememiştik. Hüso bahçeden biraz topladı, getirdi. Biraz sonra onun yemeğini yapacağız. Bazılarımız biliyordur. Bazılarımız onu e, sebze gibi yiyor. Bazıları çorbasını da yapanlar var. Biz çorbasını yapmadık, zeytinyağlısını yaptık. Yani bizim bildiğimiz bunlar.
Ama çoğunlukla ama elde e, yemeği de seviyorum ama.
Ha, sade yani elma yer gibi o şekilde de yiyoruz.
Hoş bir tadı var. Hani bahçede de hakikaten geçen geldiğimiz, geçen geldiğimizde de vardı değil mi? Vardı. En son doldurduk.
Vardı. Ama geçen defa yemeğini yapmamıştık. Bu defa yapalım dedik. O da güzel, aynı kereviz tadında oluyor değil mi?
Aynen.
Benziyor görünüş olarak.
Görünüş olarak benziyor doğru.
Evet, malzemelerimizi göstereceğim. Çok kolay, çok basit. beş dakikada yapabileceğiniz bir şey.
Hani aslında yaptığımız yemek tarzını soğuk salata gibi de yiyebilirsiniz.
Ha, öyle de yiyebilirsin. Meze tarzı gibi, evet. O şekilde de şey yapabilirsiniz.
Yani bugün günümün birazını bahçede geçirdim. Toplar, topladım. Hatta daha biraz daha derine insem daha çok çıkardı ama ben derine inmedim.
<laughs> Evet.
Biliyorsun çok üreyen bir şey. Birazcık da toprağın içinde kaldığı zaman dağılıyor da.
Daha çoğalıyor. Evet.
Ama neyse, bugün sezonla karar verdik. En azından yemeğini gösterelim. Bakarsınız sizler de seversiniz veya bunu bilenler kesinlikle vardır yani.
Yapanlar vardır, evet.
Bazı bölgeler mesela
Bu arada şunu da söyleyelim arkadaşlar. Çok sağlıklı. Ta, yüksek tansiyonu olana faydası var. Ee, sonra ne gibi?
çok bakır vitamini çok içeriyormuş.
Aynen.
Fosfor mu? Neyse biraz sonra sezon iyice bulsun size tam detaylı bir şekilde anlatırız.
Evet.
Biz yemek yaparken hem konuşuruz hem sohbet yaparız.
Hani tansiyonu falan dengelediğini biliyorum.
Hmm.
Ee, Daha çok faydaları var. Mesela şey de e, hani kanser olmaması için Fa- etkenleri varmış, hani faydası. Engelliyormuş diyebiliyoruz.
Evet.
Sonra çok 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 faydaları, mesela demir eksikliğine falan.
Zaten şimdi ayıp olacak söyleme ama biraz önce yedim ya bol bol <laughs> tazesini.
Evet.
<laughs> Ama güzel bir şey ya.
Aynen. Tazesini şöyle soyulmuş hali şu şekilde gösterebilirim arkadaşlar şöyle.
Ha, sezon bu işi yapıyor.
Turp gibi görünüyor ama
Güzel ama.
böyle de yiyoruz. Zeytinyağısı da yiyoruz. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz yaparsınız. Gerçi e, Türkiye'de marketlerde var mıdır bilmiyorum. Belki vardır.
Pazarlarda kesin satıyorlar.
Belki pazarlarda vardır.
Pazarlarda kesin vardır.
Yani yapabilirsiniz.
Tam zamanı artık işte. Belki de geçmek üzere.
Evet.
Toplama zamanı ama neyse.
Bu arada şeyi de söyleyelim. Geçen günü yapmış olduğumuz şey videosu var ya, İskender videosu.
Ha, o da var değil mi?
Umarım severek, beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur.
Doğru.
Gerçekten çok lezzetli oldu. Yani ben beğendim.
Bence de güzel oldu ama. Hakikaten güzel oldu.
Hani lokanta usulü diyebiliriz. Gel, sosu çok güzel oldu. Üzerine dökmüş olduğumuz tereyağı da ayrıca bir lezzet kattı. Yani demek ki neymiş? Evde de yapılabiliyormuş İskender.
Artık ev zamanı değil mi gülüm?
Aynen.
Ha. Neyse gülüm biz başlayalım.
Biz başlayalım.
En azından göstermeye çalışalım arkadaşlar.
Biraz sonra tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, malzemelerimizi hazırladık. dört adet bir soğan kullanacağız. üç adet havuç kullanıyoruz. Biraz da yer elması, şöyle bir tabak. Zeytinyağımız. Bu da soyulmamış hali yer elmasının. Bu şekilde. Biz onları kullanmıyoruz. Bu kadar yeterli. Evet, Hüso'cum başladı. Önce zeytinyağıyla başlıyoruz arkadaşlar.
Ya işte. Bak zeytinyağının güzelliğini görüyor musun güzel?
Altın sarısı gibi.
Vallahi.
Şimdi bu arada da soğanlarımızı küp küp doğradım ben. Dörde böldüm.
Yeter. Zaten için dağılacak biraz.
Yeterli. Havuçlarımızı da doğrayacağız.
Onlara doğrayacağız küp küp.
Evet, soğanlarımız gelsin.
Arkadaşlar normalde şey soğanlar var ya küçük küçük, ne diyor onun gülüm?
Hem evet, küçük soğanlardan da koyabilirsiniz. Ama bizde o kadar küçük yoktu. Biz dörde böldük.
Elimizde yok. Ben havuçları doğrayayım.
Tamam, havuçlarımızı doğrayalım. Pişecek şekilde olur. Bu şekilde arkadaşlar. Ne büyük ne küçük. Arkadaşlar havuçlarımızı da ilave edeceğiz.
Aa, değil mi Gülen? Bak ne güzel değil mi yemek yapması?
Evet, zevkli.
Of, bir tanesini düşürdüm Gülüm.
Bu aralar çok, e, kış olunca insan evde kalıp bol bol yemek denemek istiyor. Değişik değişik yapmak istiyor. Arkadaşlar unuttum, portakal suyu da koyacağız.
Ya o ayrı bir tat veriyor zaten.
Sonradan aklıma geldi. Çok pardon yani.
Şimdi Gülüm bunları da doğrayayım ben.
Kusura bakmayın. Evet, şimdi de yer elması doğruyoruz.
Aa, bunlar da yine aynı küp küp yapalım.
Havuç gibi, evet.
Biraz büyük mü olsun Gülüm?
Çok büyük olmasın.
Onları küçültelim sonra.
Bakın arkadaşlar şu şekilde doğruyoruz.
Bunları biraz daha küçülteyim ki ağzımıza gelsin değil mi?
Daha güzel olur emilimi.
Ama güzel gözüküyor değil mi yer elması?
Aynen.
Ya.
Sade yemesi de zevkli oluyor. Bu şekilde de. Ayrıca bağışıklık sistemini de şey yapıyormuş arkadaşlar. Kuvvetlendiriyormuş. Kalp dostuymuş. İnceledim biraz. Yani yok yok faydaları. Biraz ben bunu karıştırayım. Mis gibi de koktu şu soğanlar. Yani bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Bu arada arkadaşlar yaklaşık iki üç dakika havucumuzu kavurduktan sonra şimdi de yer elmasını ilave ediyoruz.
Ama bunun kereviz gibi tadı var değil mi Gülüm?
Evet, çok güzel.
Yani tam, tam tadı olarak aynı kereviz gibi değil ama bunu da arkadaşlar
Arkadaşlar bunu sadece tuz ilave ediyoruz. Başka bir şey koymuyoruz. Bir de portakal suyunu koyacağız. Bunu da iki üç dakika kadar kavrukluyoruz. Biraz şey olması adına. Çok güzel de koktu. Kapağını da biraz kapatalım mı? Sonra mı kapatalım?
suyunu falan koyayım, ondan sonra kapatayım, pişmeye alalım.
Okey.
Daha güzel.
Şimdi de tuzumuzu ilave ediyoruz. Biz bir çay kaşığı kullandık. Ama az gelirse sonradan ilave edebilirsiniz.
Sonra ilave yapması çok kolay da.
Evet.
Yani başta fazla kaçırırsa tuzu o da
Fazla kaçırırsan kötü. Aynen. Bu arada portakal suyumuzu halledeceğiz. Oh, ne güzel. Biz bir adet kullanıyoruz. Evet, bu arada portakal suyumuz hazır. Gezdiriyoruz. Birazcık da sos su ilave edeceğiz. Çok az. Suyunu çekene kadar kapağını kapatıp bekleteceğiz. Sonra hazır olacak yemeğimiz.
Evet, şimdi su
Yaklaşık yarım su bardağı sosu.
portakal suyu da koyduğumuz için biraz çok olmasın suyu. Değil mi gülüm?
Aynen. Evet. Şimdi bunu güzelce karıştırıp kapağını kapatacağız beklemeye. Sanırım altı yedi dakikada olur gibime geliyor.
Evet, zeytinyağlı yer elmamız.
Harika olacak. İnanın bana gerçekten sağlıklı, sebze sevenler için ideal.
Salata niyetine istediğiniz gibi yiyebilirsiniz dostlar.
Aynen.
Yemek niyetine.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Tap tarap.
Oldu.
Aa işte bakın.
Yemeğimiz yemeğe hazır.
Arkadaşlar buna yaklaşık en azından bizim tenceremizde on dakikada oldu.
Oldu. Zaten kendiniz test edebilirsiniz, <laughs> deneyebilirsiniz.
Ben şimdi biraz koyayım.
Nasıl oldu?
Biraz suyundan koyayım değil mi?
Biraz portakal da lezzet kattığı için inanın çok lezzetli oluyor bu.
Portakalı. Hakikaten harika olmuş. Deneyeyim mi gülüm?
Bir tane dene bakalım.
Pişmiş pişmiş.
Göster. Evet. Pişmiştir. Görünüşten.
Bu sıcak gülüm. <laughs> Ağzımda yakmıyor ben.
Hmm, demedin. Hmm. <laughs>
Sıcak olduğu için diyemem.
Çok mu lezzetli?
Hakikaten çok güzel olmuş. Sanki böyle
Evet.
kereviz salatası yapıyoruz ya kendimiz.
Aynen.
Pişiriyoruz ya. Aynen ona benzer falan. Bak ne güzel de. Yani.
Evet.
Şey,
Arkadaşlar umarım sizler de yaparsınız. Severek yersiniz ama işte sebze seviyorsanız harika.
valla çok güzel olmuş.
Tadına doyamadıysa hocam.
Şimdi bitirmeyeyim ben bunu. Ayıp olur.
Bakın arkadaşlar enfes görünüyor. Evet arkadaşlar biz de burada videomuzun sonuna geldik. Umarım
Bizim yer elması, zeytinyağlı yer elmasını beğenirsiniz arkadaşlar.
inşallah beğenirseniz abone olmayı, ayrıca abone olmak bedava arkadaşlar. Like atmayı, hype yapmayı unutmazsak mutlu oluruz.
Mutlu oluruz.
Evet.
Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere diyelim arkadaşlar.
Herkese kucak dolu sevgiler, selamlar.
Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıklı, mutlu nice yıllar dileklerimizle. Zaten yıl sonunda geliyor biliyorsunuz.
Evet. O yüzden.
Yani bir dahaki sefere görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.